Herkese selam. Arkadaşlar, bir önceki dersimizde if else konusunu detaylı bir şekilde işledik ve tamamlamıştık. Bu dersimizde mantıksal operatörler ve matematiksel operatörleri ikisini birlikte göreceğiz arkadaşlar. İkisini birlikte kullanacağız. İşte aslında mantıksal operatörlerden bir iki tanesini gördük. Neydi mesela? Bakın, bu mantıksal operatör. <clears throat> Herhangi bir değişkenin bir değere eşit olup olmadığını ya da bir değişkenin diğer değişkene eşit olup olmadığını kontrol ediyordu arkadaşlar. Hatırlarsanız eşit eşit. Mesela seçilen işlem 1 mi? 2 mi? Eşit mi? Değil mi? Bu bir en basit mantıksal operatör. Bir de not, bu not anlamında, değil anlamında, yani not equal, yani eşit değil. Yani sonuç eksi 1'e eşit değilse, eksi 1 hataydı hatırlarsınız bir önceki dersimizde. Değilse, eşit değilse anlamında şu. Eşit değilse de işlemimizin sonucu şudur diye sonucu gösteriyorduk. İki tane mantıksal operatör zaten gördük. Şimdi bunun dışındakileri göreceğiz arkadaşlar. Ve güzel bir örnek yapacağız. İsterseniz önce mantıksal operatörleri görelim. Sonra da bir sonraki dersimizde de bir örnek yapalım arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde mantıksal operatörleri görelim. Şimdi bunları siliyorum. Şuraya kadar sildim. Evet. Şimdi iki tane yine sayı isteyelim. Kullanıcımızdan sayı 1 virgül sayı 2. Ya da hiç kullanıcıdan istemeyelim. Direkt bunun üzerinde göstereyim. Bir sonraki örneğimiz, bir sonraki dersimiz detaylı ve kapsamlı bir örnek olsun. Hatta sınavlarda sorulabilecek, C++ ile ilgili mülakatlarda sorulabilecek arkadaşlar. Junior mühendislere tabii ki basit seviyede ama çok da basit bir soru değil. Yaptığınız basit algoritma, orada bir ufak algoritma geliştirmeniz gerekiyor. Bunları kullanarak yapacağız bir sonraki dersimizdeki soruyu. Mülakat sorusu gibi düşünebilirsiniz. O soruda kullanacağımız bilgileri burada öğrenelim. Şimdi bu ders hemen başlayalım arkadaşlar. Not eşittir öğrendik, eşit eşittir öğrendik. Bir de ve veya or kavramları var arkadaşlar. Şimdi iki tane sayı kullanıcı girmiş olsun bizde. Sayı birinci sayı, birinci sayı giriniz diyelim. Birinci sayıyı girdi. İkinci sayıyı da girdirelim.
Yapmak istediğimiz şu arkadaşlar. Kullanıcının girdiği iki sayı, ikisinin de sıfırdan büyük ya da sıfırdan küçük olma durumlarına bakacağız. İki sayı da pozitifse diyeceğiz ki her iki sayınızda pozitif, girdiğiniz her iki sayı da pozitiftir. Sayılardan biri negatif, diğeri pozitifse ise herhangi bir tanesi negatif, birisi de pozitif ise biri pozitif, biri negatiftir diye basit bir mesaj vereceğiz. Burada da mantıksal operatörleri göreceğiz. Amacımız mantıksal operatörleri nasıl kullandığını görmek. Dolayısıyla kullanıcımız iki tane sayı girdi. Hemen if'lerle de if konusunda pekiştireceğiz. If sayı 1, birinci sayıyı kontrol ediyorum. Büyüktür 0. And, bakın C++'da and iki türlü kullanırsınız. Hem şöyle and yapabilirsiniz. Diğer dillerde de var bu. Ya da kelime olarak da and yazabilirsiniz. C++'da arkadaşlar bu keyword'ü reserve etmişler. And keyword'ünü. Bunu normal başka bir yerde kullanamazsınız. Bunu da kullanabilirsiniz. Ya da böyle de yazabilirsiniz. If sayı 1 büyüktür 0 and sayı 2 büyüktür 0 ise ne diyorum ben? Hemen mesaj veriyorum. Her iki sayınız da pozitif diyorum. Diğer duruma bakalım. If sayı 1, diğer durumda şu olsun. Küçüktür 0. Yani her iki sayı da sayı 2 küçüktür 0. Yani her iki sayı da sıfırdan küçük ise cout her iki sayınız da negatif diye kullanıcıya mesaj verelim. Tamam. Evet. İki sayı da pozitif, ikisi de negatif. Geriye ne kaldı? Biri negatif, biri pozitif. If, şuraya else yalnız arkadaşlar. Else yazın. Else if. Else if sayı 1 küçük 0. Bakın sayı 1 küçük 0. Or ya da bu şekilde. Yani or da yazabilirsiniz. Şu şekilde de gösterebilirsiniz. Or veya anlamında sayı 2 küçük 0, yani sayı 1 sıfırdan küçük veya sayı 2 herhangi biri. Tamam. Herhangi bir tanesi sıfırdan küçük anlamına geliyor bu. İse bakın cout Geriye kalan şu arkadaşlar. Her sayılarınızdan biri negatif diye de mesaj verebiliriz. Gayet güzel oldu arkadaşlar bence. Burada hem mantıksal operatörleri gördük hem matematiksel karşılaştırma operatörlerini gördük. Bakın büyük, küçük, şu küçük işareti, şu büyük operatör biliyorsunuz zaten. Bunların ikisini birlikte görmüş olduk arkadaşlar. Bir çalıştıralım, görelim isterseniz. Atladığımız bir yer var mı bakalım. Şimdi birinci sayı giriniz diyor. 4, ikinci sayı giriniz 5. Her iki sayınız da pozitif, doğru. Birinci sayım eksi 3, ikinci sayım eksi 5. Her iki sayınız da negatif, doğru. Birinci sayım 3, ikinci sayım eksi 5. Sayılarınızdan biri negatif, doğru. Şimdi ilk sayımı negatif yapacağım. Eksi 7, ikinci sayım da pozitif olacak. Sayılarınızdan biri negatif. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğru çalışıyor programımız. Evet, mantıksal operatörleri ve matematiksel operatörlerin de kalan kısmını görmüş olduk. Bir de arkadaşlar sadece şöyle bir durum var. Onu da göstermek istiyorum size. Küçük eşit ya da büyük eşittir var. Mesela diyelim ki şuraya int x eşittir 0 olsun. Burada mesela if x mesela büyük eşittir 0 ise mesaj verelim. X 0'a eşit veya büyük mesela. Arkadaşlar burada da yani ne yapıyor? Bu değişkeninizin yani şu büyük işaretinin yanına eşit geliyor. Bildiğiniz matematiksel büyük eşittir. Ya büyük ya da eşit. Yani x sıfıra eşit ya da büyük yazacak burada. Çalıştıralım. Yaz şuraya bir end line ekleyelim. Yoksa şuraya bir end line koyalım başa. Yoksa çirkin olur. Hemen çalıştıralım. Deminki yer kaldı. Onları geçtim. X sıfıra eşit veya büyük yazdı. Yani x 5 olsaydı da burası yine x sıfıra eşit veya büyük yazacaktı arkadaşlar. X evet yazdı. Yani küçük eşittir de bunun benzeri, yapmıyorum artık onu. Negatif olduğu zaman da x sıfırdan küçük vesaire yazacak. Evet arkadaşlar, mantıksal operatörler bu şekilde, çok basit. Siz de bu örnekleri kendiniz kafanızdan devam ettirin. Bir sonraki derste güzel bir sınav sorusu olabilecek bir soru yapacağız arkadaşlar. Bu öğrendiğimiz her şeyi de bir toparlayacağız, kullanacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Listen to me.